Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ons altın, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine ne zaman başlayacağına dair belirsizlikler nedeniyle yatay bir seyir izliyor. Küresel piyasalarda artan jeopolitik riskler ise altının güvenli liman talebini artırarak düşüşleri sınırlıyor. Gram altın hem ons altındaki bu dalgalanmadan hem de doların TL karşısındaki değer kazanmasından destek alarak rekor seviyede seyretmeye devam ediyor. Bu nedenle kısa vadede altın fiyatlarında Fed'in açıklamaları ve jeopolitik gelişmeleri takip etmek faydalı olacak. Altın yatırımcıları volatilitenin yüksek olduğu bu dönemde dikkatli olmalı. 19 Ağustos 2025 güncel altın fiyatlarına gelecek olursak, ons altın 3333,41 dolar, gram altın alış 4376 lira 50 kuruş, satış 4425 lira. Çeyrek altın alış 7031 lira 37 kuruş, satış 7415 lira. Yarım altın alış 14.062 lira 74 kuruş, satış 14.830 lira. Teklik altın alış 28.125 lira 48 kuruş, satış 29.485 lira. 22 ayar bilezik alış 4006 lira 88 kuruş, satış 4235 lira. 18 ayar altın alış 3075 lira 76 kuruş, satış 3544 lira. 14 ayar altın alış 2482 lira 63 kuruş, satış 2880 lira. Ata Cumhuriyet alış 29.045 lira 06 kuruş, satış 30.285 lira. Hem altın fiyatlarından haberdar olmak hem de güncel olayları takip etmek için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.